Geçenlerde malum mezuniyet töreninde kılıçlar çektiler. Bu kılıçları kime çekiyorsun? Şu anda araştırmalar hepsi yapılıyor ve oradaki birkaç tane kendini bilmez, bunlar da evvelallah temizlenecek. Biz buralara durup dururken gelmedik. Bu otuz kişi olabilir, elli kişi olabilir, kim olursa olsun bunların ordumuzun içinde bulunması mümkün değil. Bunları temizleyeceğiz.
Bu teğmenleri, evet ben diyorum, ben açık ve ilk, ilk andan itibaren bu disiplinsiz, korsan yemin eden teğmenlerin üniformalarını söküp anında kıçına tekmeyi vurup atacaksın. Ben bu görüşteyim. Baştan beri bunu söylüyorum.
Genelkurmay Personel Başkanlığı yirmi sekiz Şubat davasında hüküm giyen on üç emekli generalin rütbelerinin sökülmesine ilişkin idari işlemin yapıldığını mahkemeye bildirdi.
<laughs> Biz bu hainleri temizledik. Ordumuzu ölümcül bir uğurdan kurtardık.
Türk ordusu hiçbir kişi, kurum veya siyasi grubun askeri değildir. C H P Genel Başkanı'nın ve askerliğinin hiç değildir. Atatürk C H P Genel Başkanı'dır ve siyasi bir ideolojiyi temsil etmektedir.
Bizim devlet idaresindeki ana programımız Cumhuriyet Halk Partisi programıdır.
Türk askeri Türkiye Cumhuriyeti Devleti ve milletinin askerleridir. Mustafa Kemal'in askerleriyiz, muhalif değildir. Atatürk C H P'nin ebedi genel başkanıdır ve C H P zihniyetinin fikir babasıdır. Orduya böyle siyasi bir dilin sokulması asla kabul edilemez. Herkes kanunlarda yazılanlara uymak zorundadır. Orduda Allahu Ekber sesleri yükselse bu Kemalist tayfa çıldırıp kudurur. Bu teğmenler çok Atatürk'ün askeri ise Atatürk'e kefere Kemal diyenleri vekil yapan, siz Mustafa Kemal'in itlerisiniz diyen DEM Partisi ile seçime giren C H P'nin genel merkezine gidip orada kılıç çekip slogan assınlar. Yerim sizin Atatürkçülüğünüzü.
Ben şu anda başkomutanım. Niye rahatsız oluyorsun? Ama alışacaksın. Alışacaksın.
Kime ne anlatıyoruz? Bu Babıali dingillerine boşuna postal yalayıcı, darbeci, cuntacı demiyoruz. Tabi emretmeyen, darbe yapamayan, muhtıra vermeyen, millete efendi olmayan komutan, komutan değildir bunlara göre. Öyle ya, bunlara göre demokrasilerde çağdaş, demokrat, süperlaik, Kemalist bir genelkurmay başkanı kimin cumhurbaşkanı olacağına karar verir. Halk, sandık, seçim, milli irade falan fasafisodur. Neticede komutan ne derse odur. Son sözü cuntacı söyler. Kemalizmde demokrasi böyle çalışır. Bu dangozlar akıllanmazlar. Halkın teveccühüyle girdiği tüm seçimleri kazanan Erdoğan'a tek adam diyorlar. Diktatörlükle suçluyorlar. Demokrasi ve özgürlük diye bağırırlar. Halkın tercihine, milli iradeye zerre kadar saygı duymazlar.
Bir gün döner devran sizi görürüm ben aynen. Biz kötüyüz aynen.
Türk Silahlı Kuvvetleri demek peygamber ocağı demektir. Türk Silahlı Kuvvetleri'nin göğsünden imanı alırsanız geriye bir şey kalmaz. Bunun acı örneklerini yakın geçmişte gördük. Başörtüsüyle, kılık kıyafetle, imam hatiplerle, ilim irfan yuvalarıyla uğraşan bir ordunun kabiliyetlerini nasıl yitirdiğine dışarıdan çok içeriğiyle uğraşarak milletin nazarında nasıl yanlış yere oturduğuna hep birlikte yakın zamanlarda şahitlik ettik. Milletimizin göz bebeği kahraman ordumuz maalesef hiç hak etmediği sıfatlarla anılır oldu. Yanlış ellerde ordumuz yıpratıldı, örselendi, güven kaybına uğratıldı. Sokaklarımızda sarıklı, sakallı insanların kovalandığı, subayların başörtülü annelerinin kışlaya alınmadığı vesayetçi dönemlerde FETÖ'cü vatan hainlerini ordumuzun kılcallarına kadar yerleştirdiler. on beş Temmuz'da ve şimdi ordumuz hamdolsun aslına özüne dönüyor. Malazgirt'teki ruh, Çanakkale'deki ruh, İstiklal Harbimizdeki ruh ordumuzda yeniden kök salıyor, yeniden vücut buluyor. FETÖ'cü hainlerden ve vesayet artıklarından temizlendikçe ordumuz terör örgütleriyle mücadele ve vatan savunmasında destanlar yazıyor. Suriye'den Irak'a, Libya'dan Somali, Katar ve Kosova'ya kadar görev üstlendiği her yerde Türk Silahlı Kuvvetleri başarılarıyla, caydırıcılığıyla, disipliniyle göz dolduruyor. Kökleriyle bağı güçlendikçe daha da güçlenen bir ordumuz var. Bu ordu Milletin ordusudur. Bu ordu milletin her bir ferdinden teşekkül eden bir ordu. Bu ordu milletindir ve milletin göz bebeğidir. Millet olarak kahraman ordumuzun kahraman mensuplarıyla her zaman gurur duyuyoruz. Şunun da çok net bilinmesini isterim. Ordumuzun tekrar yıpratılmasına izin vermeyiz. Ve bakıyorsun üç tane birinci olan kızımız var. Ve bu kızlarımızdan birisinin ismi İkra. Üç kardeş, adı İkra. Manisalı. Ve birinci oldu. Diğer ikisi onlar da yine birer Anadolu yavrusu. Fakat tabii bu oyuna nasıl geldiler, gelindi. Şimdi çalışmalarımızı yapıyoruz ve bu konuyla ilgili olarak da üniversitemizle görüşmelerimizi yaptık ve bu konuda kara kuvvetleriyle görüşmelerimizi yaptık. Milli savunmayla görüşmelerimizi yaptık ve bunların süratle temizlenmesi için de adımlarımızı atıyoruz.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın.